Artvin memleketimin en güzel köşelerinden bir tanesi. Hatta belki de en güzeli. Artvin Borçka'ya bağlı Uğurköy'deyiz. Uğurköy'e yaklaşık 5 saatlik bir yoldan geliyorsunuz. Tabii biraz daha bayır yamaç önleminizi almazsanız çok da rahat çıkamıyorsunuz. Biraz yamaçlı, bayırlı vesaireli falan, ancak ve ancak ahalinin iple çekme yardımı sayesinde yukarı çıkmanız mümkün. Tabii şehirden gelen metropol bebesi olarak böyle hani ceketle meketle falan şekil tam olmuyor. Biz kendimize hafif bir nasuh masruki havası vermek suretiyle yaptığımız işin nasıl söyleyeyim görsel kıymetini daha bir arttırabiliriz. Dikkat edin, heyelan var burada. Sakin, sakin. Heyelan var, çok dikkatli olun. Aşağısı uçurum. Aşağı yukarı bir 70-80 metrelik bir uçurum var. Diğer arkadaşları uyarın, fazla buraya gelmesinler. Onlar tecrübeli değil. Elinizi de öyle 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 sallıyorsun der gibi yapmayın. Tehlikeli bir iş yapıyoruz biz burada. İstirham edici. Çek! Yavaş, yavaş, yavaş. Görüyorsunuz ne tür zorluklarla mevzularımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Dağcılık. Yavaş abicim, omuzum kopacak. Bir bırak, sakin dur, tamam. Aniden bırakmayınız öyle. Efendim, dağcılık, yelken sporları, aklınıza gelen su üstü, su altı bilimum sporlar, yelken vesaire, karate, tekvando, bunları bilmiyorsanız zaten bu işe hiç kalkışmayın. Allah'tan, Allah rahmet eylesin, mekan cennet. Dedemle beraber Balkan dağlarında çok dolaşmışlığımız var da az bir şey tecrübemiz var. Çek! Yavaş, yavaş. Ah! Aşağısı çok kötü ya. İnsan tecrübeli bile olsa bakınca hafif tırsıyor. Çek abicim. Yavaş yavaş. Tamamdır, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Dur, dur. Siz tabii sürekli programda beni görüyorsunuz. Kamera arkasındaki kahramanları görmüyorsunuz. Yavaş abicim, yavaş, yavaş. Bu parmak bu da serçe parmağımı tutuyorsun. Çatladanak şey, yavaş, çekme, çekme, çekme. Gerçek kahramanlarla tut, sıkı tut. Gel, gel, gel. Gerçek kahramanlarla sizi ufak ufak tanıştırmanın zamanı geldi. Oltaya takılan birinci balığımız, gördüğünüz bayağı iri bir balık. Yemledik biz bunu. Kaşık yem olarak tabir ediliyor. Yalnız Artvin'de kaşık yeme kara lahana dolmasını verdiğiniz zaman illaki bir balık geliyor. Gördüğünüz gibi balığımız biraz yaşı geçkince ama fena değil.
İri, iri.
Tam yağlanmamış, mevsiminde tutamamışız biz bunu. Biz bunu tekrar suya atacağız. Öbür balığa git abicim, suda eğlensen. Öbür balığımıza baka inşallah, yavaş ayağımda. Öbür balık ya bismillah, vira bismillah. Acaba kısmetimize ne? Yavaş işte. İşte etli sütlü, işte yağlanmış bir balık.
Gördüğünüz gibi biraz yaşı ama sırtından bir filoto çıkar, anlatamam size. İsim?
Şaban Sarı.
Şaban abi.
Evet.
Çok teşekkür ederim. İmdat çığlığımı yarım saat önce mi duydunuz?
Evet.
Ama ben orada 5 saattir bağırıyorum abicim ya.
Duyamadık. Duyunca hemen geldik biz de.
Ama gözcü mözcü koyun abicim. Televizyon ekibi gelince yukarı mahalle ile aşağı mahalle aynı köydeler. Fakat yukarı mahallede bir Hanife teyzeye gideyim derseniz 1,5 saati gözden çıkarmanız gerekiyor. Dönüş garantisi de vermiyoruz. Buradaki bütün biletler sadece gidiş. Dönmek için lazım gelen nesne bu. Ama onda da sesinizi bir şekilde duyurmanız gerekiyor. Sen yine ana merkeze git abicim. İsim?
Halit.
Halit Bey.
Evet.
İş, meslek?
Serbest. Minibüs servis yapıyorum.
Senin zamanında saçların var mıydı?
1987'de vardı.
1980'de sen ne iş yapıyordun Halit Bey?
Aslında tanışıklığımız epey ileriye dayanıyor ama siz beni geç fark ettiniz. Onun için ne diyeyim sana?
Ne diyeceğim bana? Sen kantinci Halit değil misin?
Üstüne basın, ayağını kaldır.
Marmara Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi 1987-88 sezonundaki kantinci Halit Bey. Benim sana borcum var mıydı? Tosttur, ayrandır, çaydır.
Aslında vardır. Bir vefa borcum var. Ne zaman biliyor musun?
Ne zaman?
Bundan sonra bir daha programı yaparsan o zaman helallaşırız.
Şimdi helalleşelim ama.
Yok, helal etmiyorum o zaman.
Ali abi vardı, ne oldu?
Sizlere ömür. Bu kışın kaybettik.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun.
Yaş artık bizim de geçmiş. 20 sene önceki tanıdıklarımız bir bir bu dünyadan göçüyorlar. Ana merkez abicim. Az bir işimiz kaldı. Fazla angaryanız olmayacak. Ekibimiz bütün zorlu koşullarla devam ediyordu. 1911 yılında Admussen'in kutuplarda çektiği çile neyse onun benzerini biz de Artvin Boçka'da, Uğurköy'de bir benzerini yaşadık. Tecrübemiz sayesinde bu dakikaya kadar ayakta kaldık. Şimdi asıl olan işimize doğru kaykılalım hafiften hafiften. Sağa doğru kaykılın abi. Evet. Anne, anne, anne! Anne! Bırakma beni. Sakın bırakma beni. Tutun beni. Aman.
Yuvalamazsın. Yok, korkma, korkma.
Aman. Şöyle. Ha bisiklet kullanmak, ha teyzeyle konuşmaya çalışmak. Bak bak bak, ellerimi bırak. Aman teyzem.
Gerçekten ben
Allah'tan sırtımızı sağlam kayaya yasladık da. Oh çok şükür.
de zalıyorum.
Efendim?
<laughs> Hakikaten doğru diyorsun. Öyle de değilim.
En sağlam kaya.
Sağlam. Sağlam değil.
Sağlamsınız canım maşallah. Burası bir Gürcü köyü.
He.
Unutmadıysam nasılsınız şöyle deniyordu. Raycebi.
Ne gibi kayha?
Gayha mı?
He.
Gargavay demeniz gerekmiyor muydu?
Kayha tuvara işte. Gürcüce öyle söylüyoruz biz.
Gayha Tuara.
He.
İsminiz?
İyisin, iyisiniz.
İyisin, iyisin.
He, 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 öyle.
Tuvaray, Tuvaray. İsim?
İsim Heva.
Heva.
He.
Evet, Havva'nın Gürcüceki adı Heva.
Hı hı.
Havva Hanım yani.
Tup, he?
Tup, aha bak.
Tup tup diyoruz.
Ha, tup.
He.
Ü'leri atıyorsun oluyor sana. Tamamdır abi. İnceltme işaretlerini kaldır. Oldu sana Gurcuca. Gurcuca bak.
Hı.
Burada yaşıyorsunuz.
Evet.
Buraya gelin mi geldiniz yoksa?
Yok, eskiden vatan burası.
Adam da buralı mı?
Evet.
İsmi nedir?
Ziver Aydın.
Buyur.
Ziver Aydın.
Ziver Aydın.
He.
Adı mı Ziver? Soyadı mı Aydın?
He he. Aydın soyadı, Ziver ismi.
Ha. Yani Ziver Aydın diye bir şey olunca <laughs> yani Cezayirli topçu gibi, <laughs> futbolcu gibi.
<laughs> He.
Ziver Aydın amca gelebilir misin? Nasıl deniyor Gürcüce?
O mu?
Omi. Omi mi diyeceğiz sadece?
Ne bileyim ha, buradadır işte.
Akmoy.
Ak mı ak?
Akmoy Ziver Aydın.
<laughs> Ha?
Doğru mu söyledim? Ziver Aydın emmi.
Evet.
Akmoy.
Emi he.
Emmi.
<laughs>
Ziver Aydın dedik. Clint Eastwood çıktı.
Biz devamlı konuşmuyoruz ya Türkçe. Biraz zor konuşuyoruz işte.
Ha, aleykümselam.
Selamünaleyküm. Hoş gelmişsin, sefa gelmişsin.
Evet. Meksikalı Sancho Pancho abimizden bir selamünaleyküm aldık. Demek <laughs> nasılsınız?
Meksika.
Allah'a şükür iyiyiz.
Allah şükür diyor. Oh. Gürcüler 4 kere mi öpüşür?
Sizi gördük daha iyi olduk.
Gürcüler diyorum 4 kere mi öpüşür?
Dama beça memna harama.
Yok. Bir, iki, bilmem artık.
Allah ne verdiyse demek ki bir Gürcüyle merhabalaşmak için bol vaktiniz olacak.
Ne Allah ne verdi.
Nasılsın dayı?
Allah'a şükür iyiyiz.
<laughs> Çok şükür.
Sizleri sormalı.
İyiyim ben de ya. <laughs> Hamdolsun.
Evet. Allah iyilik versin.
İyi iyi, çok şükür. Maşallah köyde çok güzelmiş ya. Evet. Ben de diyorum Gürcülerin yanakları neden böyle kırmızı kırmızı. Onun da sebebini az buçuk öğrenmiş olduk. Eşinizin yanına sizi alabilir miyiz acaba?
Ya ben ne bileyim, müsaade ederse ya, otururum.
Buyur.
Müsaade ederse otururum.
Evet.
Müsaade isteyeceksin.
Kim derse ki Gürcüler hanımlardan tırsar, doğru söylerlermiş. Kim der ki Gürcü masaya vurdu mu hanım böyle hi yapar, yanlışmış o. Sorarız. İzin veriyor musunuz, yanınıza ilişmek istiyor.
Veriyorum, evet.
İzin vermezseniz oturamaz mı?
Buyurun, buyurun. Ha, oturur tabii her türlüsünden.
Her türlüsünden oturur hem de.
He.
Dayı yayıl.
Orada oturalım.
Şezlong getireyim ben sana yani. Takalım güneş gözlüklerini, sen güneşlen. Lütfen buyurunuz eşinizin yanına.
Tamam.
Ziver abi, hanımınızla ne zaman tanıştınız?
Evet. 62'de, 1962'de.
Burada mı tanıştınız? Uğurköy'de mi tanıştınız?
Bu köyde.
Aynı köyde miydiniz?
Aynı köy.
Sonra ne?
Yakın. Maralköy'den de yakın yani. Yarım saat mesela.
Onlara göre yarım saat, işi bilmeyene göre yaklaşık 1,5 saat. Hani şu köyden şu köye gideyim 3-4 saat. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Siz arzu ederseniz atınıza binip
<laughs>
Guadalajara'ya doğru yola çıkabilirsiniz.
Çıkarız. Sağ ol.
Meksikalı amcacığım.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Bunun adı ne?
Nağbi cadi. Nağbi kaymak. Cadi ekmek.
Cadi.
He.
Cadi ekmek mi?
He cadi.
Cadi.
He cadi.
Mısır ekmeğine cadi mi diyorsunuz? Bizim bildiğimiz cadıyla bir alakası yok nimetin.
Cadi. Yok yok cadi. Yani böyle biraz daha şey.
Cadi.
He.
Sizin isminiz efendim?
Fatma Aydın.
Bu taşları nereye koyuyorsunuz?
<laughs> Bu taşları sofraya.
Sofrada taşın ne işi var?
Bu helvadır.
Buyurun.
Misir helvası.
Helva mı?
Hı hı. Misirle yapıyoruz. Yağ, misir.
Tutabilir miyim?
Tutabilirsin tabii.
Annem bu heyelan bölgesinden toplanan taş değil mi bu?
<laughs> Taşlar mı? <laughs> Yok.
Bu kadar büyük helva olur mu?
Olmaz.
Böyle mi yeniyor bu?
Bunu kesersin. Kırılıyor bu.
Kırılıyor mu?
Yani eskiden böyle yapıyordular. Bunu tepside yapıp kesip baklava dilim gibi de yapıyoruz. Bunu eskiler böyle yaptığı için biz de aynısını yaptık.
Eskiden helva böyle miydi?
Evet, öyle yapıyordular eskiler.
Eski adamların hakikaten bir lokmada yutabilecekleri bir şey olabilir bu ama artık nesil biraz ufaldı.
Evet.
O baba yiğitler maba yiğitler kalmadı. Mısır helvası mı bu? O nasıl oluyor?
Mısır helvası. Bu misiri değirmende öğütüyoruz işte. Cadı diyoruz ya.
Cadının değirmeni duruyor mu hala?
Yani duruyor evet karşıda.
Cadı yaşıyor mu, öldü mü?
Yaşıyor.
Ondan ne çektim ben çocukluğumda?
Niye? <laughs>
Top kaçardı o değirmenin oraya, hepsini patlatırdı. Sonra git Borçka'dan.
Evet, böyle suyu donuyor. Evet.
Buyurun devam ediniz siz.
Orada yapıyoruz. Getirip bunu sobanın içinde pişirip önce yağı yakıyoruz. Sonra sobanın içine koyup bunu kızarıyoruz. Sonra üstüne şeker kavurup az da şerbet gibi işte su.
<clears throat> Çok lezzetli benim işaret parmağı.
<laughs>
Ama deri tabakasını kaldırınca insanın acık canı yanıyor. Bu nedir ablam?
O da çilbur.
Çılbır.
Hı hı.
Cılbır da deniyor bazı yer. Yumurtalı. Suyun içine yumurta kırılıyor.
Evet, yumurta. Evet. Tereyağlı.
Bu
Bu da el makarnası.
el makarnası mı?
Hı hı. Elle yapıyoruz. Suyun içine haşlıyoruz.
Ha aman. <laughs> Aman yani. Ham.
Alınmış makarna değil, hamurla yapıyoruz.
Onu öyle kesip kesip.
Evet.
Bu
Bu da süt. Aynı bundan bunun içine döküyoruz.
sütlaç mı?
Sütlaç da bunun ismi kesme çorba.
Kesma.
Hı hı, kesme çorba.
Bakabilir miyim bir tadına?
Bakabilirsin.
Sütlaç gibi bir şey mi yani bu?
Evet. Buna tuz koyuyoruz. Şeker katmıyoruz.
Af buyur abla.
Tuz. Şeker de katabilirsin. Yani sonra dökebilirsin de.
Tuzlu sütlaç mı?
Evet.
O kadar da değil yani az.
Az tuzlu.
Yemeğe nasıl tuzu döküyorsan buna da aynı.
Sütlaça niye tuz? Yani niye?
Gürcü adeti öyle.
Kahve tuzlu mu oluyor?
Çok güzel. Ekranlarınıza biraz daha yaklaşın. Hakikaten Şoray Uzun Yolda programından dev hizmet. Pek çok yerde bulamayacağınız bir hizmet. Bugüne kadar yapılışını görmüş olabilirsiniz. Ama hiç yaptınız mı evde, denediniz mi? Deneyip başarılı olanınız var mı? Zannetmiyorum. Mıhlama! Karadeniz'le ilgili ilk akla gelen yemeklerden bir tanesi. Mıhlama nasıl yapılır? Hatta hiç uzmanı değilseniz, hayatınızda hiç mıhlama yapmadıysanız bile acep mıhlama yapılabilir mi? Bakacağız ve de göreceğiz. Ahan da ateş, ahan da <clears throat> teflon tava ki bunlar eskiden yoktu. Ahan da burada olmaması lazım bu metal, o kadar da biliyoruz yani. Bunun şey olması lazım, tahta olması lazım. Evet, yanlış gelmiş o.
Yanlışlıkla gelmiş.
Fatma Hanım anlatacak, biz de elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce mıhlama yapacağız. Tereyağı mı bu ablacığım?
Tereyağı.
Efendim, mümkün mertebe teflon tavayı tereyağı kor. <clears throat> Tabii böyle balta balta değil. Ateşimizin üzerinde tereyağımızı eritiyoruz. Budur değil mi?
Evet.
İlk yapacağımız şey tereyağını eriteceğiz. Bunu herkes yapar mı? Yani böyle hiç hayatında yapmamış biri de mıhlama yapar inşallah.
Yapar.
Ola ki canınız mıhlama çeker, Karadeniz yemeklerini seversiniz. Özellikle beyler, eşinize hadi bana bir mıhlama yap da yiyeyim. Gerek yok, gerek yok. Acaba eli bu işlere çok da yatkın olmayan biri mıhlama yapar da siz yapamaz mısınız? A benim güzel abilerim. O malzemeler un, peynir.
Peynir.
Ne peynir olacak?
Bu köy peyniri. Koy buradaki yapılmış beyaz peynir.
Beyaz peynir mi? Kaşar peyniri mi?
Beyaz peynir kaşar gibi yani çok lezzetli buranın peyniri.
Bir adı var mı bunun?
Biz Gürcüce çiçikoni deriz.
Cicigoni peynirinden yapılıyor. Gidin peynircinize sorun. Cicigoni peynirin var mı? Si diyorsa adam İtalyandır, almayın zaten. Cicigoni peyniri. Namı diğer köy peyniri. Tereyağını erittik. Sonra ablam
Sonra buna un katacağız.
ölçüsü göz kararı.
Evet. 2 veya 3.
Yani tebrik ederim. Bir de araba kullansan hem çekim yapıyorum, hem börek yiyorum, hem baklava yiyorum. Üstüne suyu, çay da söyleyeyim ben sana. Bir de araba kullansan var ya giderken tam olacak yani. Evet, yağ eridi.
Şimdi
Eriyen yağı acık kenara alacaksın, yakmayacaksın yağı. O kadar da işten çakacaksın.
suyu katıyoruz.
Su, un, cicigoni peyniri, namı diğer köy peyniri.
Un. Cicigoni peynir.
Sulandırıyoruz bunu.
Evet.
Belli bir kıvama geldikten sonra da aman dikkat, teflon tavalarda yağı yakmayacağız. Yağın tereyağı olmasına dikkat edeceğiz. Teflon tavamıza mümkün mertebe ahşap kaşıklar kullanacağız ki bizim Muğla'daki kaşıkçı amcamız da biraz kaşık satsın. Teknoloji gelişti, ne oldu? Bunlar dedelerimizde hayır, hayır. Ne oldu teknolojinin son moda şeyleri, hani paslanmazlar ya. Teflonları bozar oldu mu? Gene düştük mü biz bunlara? Hiçbir şey kıymetinden kaybetmez esasında. Tamam mıdır ablacığım?
Tamam. Biraz yansın.
Yağımız acık yansın. Biz bu arada yemek programı yapan arkadaşları uyaralım. İki yemek arasında yayını dolduracağız diye özellikle canlı yayınlarda abidik gubidik konuşacak şeyleri hakikaten nereden buluyorsunuz? Büyük bir hayranlık içerisindeyim. Biz bu arada malzemelerimizi karıştırdık ve yağımızın üzerinde karıştırmaya devam ediyoruz.
Yavaş.
Kaynamaya başladığı zamanlarda bunu biraz kısacağız. Bu yağ üstünde kalacak mı? Biz malzemesini mi az koymuşuz?
Biraz yağ fazla olmuş.
Yağ fazla, malzeme kısa.
Az.
Bunu hayatında ilk defa mıhlama yapan biri bile anlayabilir. Sonra bu soğuyor. Bitti mi? Bu mudur mıhlama? Olay bu yani.
Olay bu.
Bunu tabağımıza koyacağız.
Bunu şimdi bir tane de bu var.
Şimdi bu yapılacak.
Ona dökeceğiz.
O ne ki?
O silor.
Buyurun.
Onun ismi silor.
Silor.
Yoğurtlu silor.
O ne o?
O yufkayı açıyorsun. Onu böyle kesiyorsun dilim dilim. Onu sobada kurutuyorsun. Sonra onu dizersin. Onun üstüne yoğurt dökersin. O yoğurtu da yine sobaya koyarsın.
2006 Ekim ayında başlayan bir yemek. Temmuz başı 2007'de inşallah bitecek. 2008 Ocak gibi tüketilmesi tavsiye ediliyor. Lütfen serin ve kuru yerde muhafaza ediniz. Bu arada mıhlamamız hazır. Acaba mıhlamamızın lezzeti nasıl? Burada önemli olan herhalde peynirin. Peynir burada asıl olan herhalde.